Elazığlı sanatçı Murat Kesen'in Atara Atar adlı yeni şarkısı müzikseverlerle buluştu.
Kalp yaralı, kalp yaralı, yüzüm gülmez, bahtım karalı.
Murat Kesen'in yeni şarkısı Atara Atar çıktı.
Atar atar, gidere gider, kimilerinin zoruna mı gider? Benden sana hayır yok canım, hadi sen ufak ufak git yoluna.
Elazığlı sanatçı Murat Kesen'in Atara Atar isimli video klibi dijital platformlarda yayınlandı.
Kalp yaralı, kalp yaralı, yüzüm gülmez, bahtım karalı.
Söz ve müziği Murat Kesen'e ait olan şarkının aranjörlüğünü Nurullah Çaçan, klip yönetmenliğini de Ömer Faruk Güllü yaptı.
Atar atar, gidere gider, kimilerinin zoruna mı gider? Benden sana hayır yok canım, hadi sen ufak ufak git yoluna.